Pfizer-BioNTech aşısına ilk onay veren ülke olan İngiltere'de aşı uygulaması başladı. Koronavirüs aşısı 90 yaşındaki bir kadına yapıldı. Kuzey İrlanda'da yaşayan Margaret Kaynan aynı zamanda onaylanmış aşıyı yaptıran ilk hasta olarak tarihe geçti. Aşı ülke çapında 50 hastanede uygulanacak. Önce 80 yaşın üzerindekiler ve bakım evi çalışanları aşılanacak. Eksi 70 santigrat derecede saklanan aşıların çözülmesi birkaç saat sürüyor. Aşının uygulamaya hazır hale gelmesi için de biraz zaman gerekiyor. Aşılar çözüldükten sonra 3,5 gün içinde uygulanması gerekiyor. Randevularda gerekli sayıya ulaşılamazsa çözülen aşılar sağlık çalışanlarına uygulanacak. Koronavirüs aşısı İngiltere'ye Belçika üzerinden taşınmıştı. Öte yandan aşının Türkiye'de 11 Aralık'tan sonra gelmesi bekleniyor.